Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün çok değişik bir içerikle karşınızdayım. Yani Yasin Altuntaş YouTube kanalında ilk video. Ee, ben genellikle gameplay videoları attığımda cezalı olurdu. Ve Legend silerdik. Bu sefer ise bir riske giriyorum ve ikon silme cezalı. Yani çok büyük bir riske girdim. Eğer yenemezsek maalesef ki bir tane ikonumuza veda edeceğiz. Böyle bir maça diyelim. Hemen rakibi bulalım. Evet, bağlantı durumu kontrol ediliyor. Umarım maçı kaybetmeyiz. Yani eğer yenilirsek bayağı üzülürüm çünkü ikonu sileceğiz yani. Evet, rakip geri düştü. Yani şöyle iki rakibi bir yapamıyor yani. Konami bu şeyini istemiyorum. İnşallah eFootball yirmi ikide düzenlerler. Yani çok büyük yenilikler getirirler. İnşallah buna da getirirler. bin iki dereceli Şaban attı. Türk bir rakip geldi. Ee, şöyle bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Kalsın böyle. Evet, rakibimizin de kadrosu güzel. Gedson Fernandes'i oynatıyor göbekte. Geri diyelim. Yani daha aşinalığı yüzde yetmiş dokuz mesela. Campbell'ı göstereyim yüzde seksen iki. Bu adamlar elinde var ama yani oynamaya vakit ay- ayırmadığım için aşinalıkları pek fazla gelişmiyor. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, benim için riskli o maç şu anda benim santra atışımla başlayacak. Öyle Rummenigge bıraktı Beckham'a. Rummenigge, Rush. Maalesef Ronaldinho araya girdi. Gedson. Orada bir faul. Evet. Faulü verdi. Yani keşke santradan çıkıp ilk golü bulup biraz da olsa rahatlasaydık ama daha ikinci dakika. Yani beraberlik de işimize yaramıyor. Yenmemiz lazım. Şöyle Beckenbauer indirebilir mi? İndirdi Kaka. Bıraktı Gerrard. Rush. Bıraktı Rummenigge. Rush. Bıraktı Gerrard. Gerrard yaparsın koçum. Sen bir numarasın. Evet. Golü bulduk. Ve bir sıfır öne geçiyoruz. Yani ortada ikon silme cezalı olduğu için oynadığım oyunun daha da iyisini ortaya koymaya çalışacağım. <laughs> Yani ikon sonuçta. Bıraktı Kaka. Orada Gedson aldı. Forlan'a bir uzun top. Geçmesin o. Geçmesin. Geçmesin. Ya şu uzun topu.
Yani tamam, pek fazla bir şey demek istemiyorum. Yani şu uzun topu sevmiyorum. Ronaldinho, Forlan, Beckenbauer, Irwin, Beckham, Gerrard, Kaka, Irwin, Beckenbauer. Adam artık Verkaç'ta hücuma kadar getirdik. Bak yine uzun top attı ya. Yani umarım inşallah maç boyunca böyle olmaz. Evet, bıraktı Beckenbauer. Rush. Rashford giriyor içeri. Rashford çıkaramadık. Pique. Beckenbauer indirebilir mi? Ya Beckenbauer yapma şunları ya. Evet. Şöyle maalesef ki ya direkten döndü. Yani rakip çok net bir pozisyonu harcadı. Yani ikon silme videosundayız. O yüzden oyuncuların kendine gelmesi gerekiyor artık. İnşallah Rashford'dan çıkmamıştır. Bakalım. Sanırım evet, Rashford'dan çıktı. Kendi hakimiyeti altına alamayınca Beckenbauer indiremedi. Xabi Alonso yine uzun. Evet aldık. Beckenbauer bıraktı Beckham. Ondan Gerrard derken Gedson mu Gerrard mı? Orada Ronaldinho'dan aldık. Gerrard bıraktı Patrick Vieira. Beckham, Rashford, Patrick olmadı. Beckenbauer, Irwin, Beckham. Ya orada offside. Aslında yani ben basarken tam offside'de değildi. Sonra geçtiği için offside'e yakalandı. Rakip oyun durdurdu. Evet, oyun başlıyor. Yani rakibin uzun toplarına karşı bir strateji geliştirmem lazım. Değişiklik yaptı. Beckenbauer alamadık. Touch. Yani şu an maç riskli. İki atıp rahatlamamız gereken dakikalardayız derken Messi, Ronaldo, yani golü yedik. Yani iki atıp rahatlamamız gereken dakikalarda golü yedik. Ve de gol sevinci yaptı. Neyse pek fazla bir şey demiyorum. Rummenigge bıraktı Beckham. Rummenigge, Rashford bıraktı Kaka. Rummenigge, biz de yapalım. Evet, iki iki oldu durum. Yani ben normalde gol sevinci yapmam. Ama yapana da yaparım. Yani gol sevincine gerek yok aslında durduk yere. Sonuçta ilk golü ben attım.
Ve gol sevinci yapmadım. Yani o bir bir iken rakip de yapmadı ama yani iki bir öne geçtiğimi de yapmanın pek de anlamı yok. Ç. Rummenigge Rush. Ya orada o pas olmayacaktı ya. Ben orada geçmez diye pasa basmıştım. Geçti. Şansımız o da. Evet, ilk yarı iki iki bitti. İlk yarıda kaleye ikişer şut. İki şutumuz var. İkisi de bulmuş kaleyi. Rakibinde üç şutu var. Hemen ikinci yarıya geçelim. Yani şurada ikon silme cezalı videodayız. iki iki ve çok kritik. Yani bir uzun topu geçse bize sıkıntı yaratabilir. Şöyle Forlan, Messi, Xabi, Ronaldo bıraktı Gedson. Tamam, güzel. Taç hiç olmazsa. Davies. Şöyle kafayı çekelim derken Messi. Yapmayın. Yapmayın çocuklar. Gedson. Alın, alın artık o topu ya. Cafu. Bıraktı Rummenigge. Olmadı. Rummenigge. Ozan Kabak'ta kaldı maalesef. Davies. Campbell. Gerrard. Xabi Alonso'da kaldı. Ronaldo. Ronaldo şut çıkartmasın oradan. Ronaldo Ç. Ç iyi çıkarttı. Yani Ronaldo'nun uzaktan şutları etkilidir. Beckham. Bıraktı Kaka. Derken Wan-Bissaka araya girdi. Yani çok eminim oraya gideceğine. Wan-Bissaka sonradan çıktı ortaya. Patrick bıraktı Rush. Hadi Kaka yetiş. Güzel. Rummenigge vur. Hayır. Olmadı. Rummenigge'yle vuracağım arapasına bastım yanlışlıkla. Bir uzun top. Yani şu uzun toplardan korkmaya başladım artık. Çok riskli dakikalardayız. Ya orada Rummenigge ile şuta basacağım derken arapasına bastım sanırım. O da bizim hatamızı oldu maalesef ki. Davies. Messi. Bir an gol sandım. Yani şu anda aşırı heyecanlı gidiyor maç. Xabi Alonso. Ön direğe doğru ortalar. Evet, Ronaldo. Sanırım bir tane daha korner. Evet. Xabi Alonso. Ronaldo. Davies. Kaka. Vuramadık. Pique. Hadi alalım artık şu topu. Xabi. Rush'la araya girdik. Patrick Vieira. Güzel faul. Bırak. Oyna hemen. Evet. Hayır, topu kaybettik ya. Gerrard. Bıraktı Rummenigge'ye. Şöyle Rush. Rush gidiyor. Rashford. Rashford. Beckham. Beckham. Beckham atıyor.
Beckham uzaktan şutları etkilidir. Rashford çevirdi. Ve Beckham da üstünlüğümüzü getiren golü kaydetti. Şöyle hemen oyuncu değişikliği yapacağım. Fernando Torres'i alalım. Şöyle Inzaghi'nin aşinalığı yüzlük yüz mü? yüzde doksan. Süper yedek olduğu için ya da biraz daha bekleteceğim. Şuraya da Ryan Giggs'i alalım. Yani ne olur ne olmaz, belki üç üç olur. Inzaghi süper yedek ama aşinalığı full değil. O yüzden biraz çekindim. Şöyle Forlan bıraktı Xabi Alonso'ya. Ondan Gedson. Tam bir uzun top. İndirdik. Rush. Bıraktı Beckham. Olmadı Wan Bissaka. Şöyle Campbell gir araya, güzel. Yanlışlıkla verkaç yaptık. Patrick. Irwin. Patrick Vieira. Rashford. Rashford gidiyor. Rashford. Böyle içeriye. Torres. Olmadı Oliver Kahn. Ee, önde olmamıza rağmen çok heyecanlı gidiyor halen. Gedson. Gelmesin çünkü çok fazla uzun top deniyor. Cafu bıraktı Petr Cech. Hayır, orada Guti. Guti girdi. Ronaldo. Forlan. Vurdurtmayın. Yani kendi hatamızdan az kalsın golü yiyorduk. Çok ucuz atlattık. Şöyle hemen Rashford'u çıkarıp Inzaghi'yi alayım. Rashford da yoruldu çünkü. Hemen geri diyelim. Yani ileride bir pozisyon yarattığımızda Inzaghi daha hızlı olacak. Zaten bir de süper yedek özelliği olduğu için bize daha da çok artılar katacak. Şöyle Torres, Inzaghi olmadı. Fernando Torres bıraktı Gerrard. Torres olmadı. Ryan Giggs. Ozan Kabak'ta kaldı. Campbell indir. Hakem artı üç verdi Gerrard. Bıraktı Ryan Giggs. Olmadı Xabi Alonso. Ronaldo'ya. Campbell uzaklaştır. Beckham. Hoca bitir. Evet. üç iki yendik. Yani şu az kalsın ikonu siliyorduk. Yani ikon elimizden gidiyordu. Çok fazla pozisyon üretemedik ama bulduğumuzu da attık. Yani şöyle açıklayayım sizlere. Üstünüzde yani o ikon silinecek baskısı olduğu için pek de fazla istediğiniz oyunu ortaya koyamıyorsunuz. Yine de bütün, geldiğimiz bütün pozisyonları değerlendirdik. Yani iki bir öne geçti, gol sevinci yaptı. Sonra üç iki oldu. Video bu kadardı. Yani ikonu silmekten ucuz Ucuz kurtulduk. Ee, video like atıp kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Google Play kodu çekilişine de katılabilirsiniz. Ne kadar çok hesap o kadar çok şans getirir. Kendinize iyi bakın. Ee, videoda arkada müzik sesleri çıkmış çıktıysa kusura bakmayın. Dışarıda yani bazen geçen insanlar oluyor. O yüzden dediğim gibi kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.